İmanın bu dünyada dahi verdiği binler faide ve neticelerinden yalnız bir tek faide ve lezzetini bu mezkur bahsimiz münasebetiyle Gençlik Rehberinde bir haşiye olarak yazılan bir temsil ile beyan edeceğiz şöyle ki, mesela senin gayet sevdiğin bir tek evladın sekerata ölmek üzereyken ve meyusane elim ebedi firakını düşünürken birden Hazreti Hızır ve Hakim-i Lokman gibi bir doktor geldi, tiryak gibi bir macun içirdi. O sevimli ve güzel evladın gözünü açtı. Ölümden kurtuldu. Ne kadar sevinç ve ferah veriyor anlarsın. İşte o çocuk gibi sevdiğin ve ciddi alakadar olduğun milyonlar sence mahbub insanlar o mazi mezaristanda senin nazarında çürüyüp mahvolmak üzere iken birden hakikat iman Hakim-i Lokman gibi o büyük idamhane tevehhüm edilen mezaristana kalp penceresinden bir ışık verdi. Onunla baştan başa bütün ölüler dirilttiler. Ve biz ölmemişiz ve ölmeyeceğiz. Yine sizinle görüşeceğiz. Lisan hal ile dediklerinden aldığın hadsiz sevinçler ve ferahları iman bu dünyada dahi vermesiyle ispat eder ki iman hakikatı öyle bir çekirdektir ki eğer tecessüm etse bir cenneti hususiye ondan çıkar.